Finansal özgürlük deyince aklına ne geliyor? Borçsuz bir hayat mı? Faturalarını ödeyebilmek mi? Yoksa düşünmeden istediğin şekilde alışveriş yapabilmek mi? Bu saydıklarım hepsi güzel şeyler olabilir ama bu videoda değinmek istediğim asıl nokta paranın özgürlüğümüz ve psikolojimiz üzerindeki etkilerini konuşmak olacak. Videoyu beğendiysen o zaman başlayalım. Önce finansal özgürlük ne ifade ediyor ve nedir? Bunu konuşalım. Finansal özgürlükteki asıl amaç, yani temelinde paranın seni yönetmemesi yatıyor. Yani geçim derdi, fatura kaygıları veya işteki baskıların yaşamını şekillendirmemesi. Ama psikolojik olarak da finansal özgürlüğe baktığımızda çok para kazanmaktan ziyade parayla sağlıklı ilişkiler kurabilmek. Bazı insanlar için para güven demektir. Bazıları için değer demektir. Bazıları içinse kaçış bileti olabilir. Eğer içimizdeki boşluğu parayla doldurmaya başlıyorsak bu bir süre sonra bağımlılığa dönüşebilir. Ve burada özgürlük adına hiçbir şeyden bahsedemeyiz. Yani parayla kurduğumuz ilişki, oluşturduğumuz bağ sağlıklı olduğunda finansal özgür olmak için çabalarımız da faydalı olarak sonuçlanabilir ve finansal özgürlüğe kavuştuğumuzda bunu hem fark edebiliriz hem de sonraki süreç daha güzel geçebilir. Yani para seni özgür de kılabilir, tutsak da edebilir. Burada önemli olan nasıl bir bağ kurduğumuz. Biraz da paranın kaygımıza ve kontrol arayışımızdaki etkisinden bahsetmek istiyorum. Para kontrol hissiyle çok bağlantılı. Çünkü paramız olduğunda belirsizlik azalır. Nereye ne vereceğimiz, neler yapabileceğimiz, yani sınırlarımızı net bir şekilde belirleyebiliyoruz. Ancak paranın belirsizliği hayatımıza da etki ediyor. Ve insan zihni belirsizliği sevmediği için kaygı derecemiz de yükselebiliyor bu durumlarda. Bir de diğer noktası var. Ne kadar çok kontrol aracı olarak gördüğümüzde de, yani saplantı haline geldiğinde o kadar da kaygılı hale gelebiliyoruz. Yani çift tarafı da aynı şekilde kaygımızı etkiliyor. Olması da olmaması da. Buna şu örneği verebiliriz. Birisi bir miktar kazandıktan sonra mutlu olacağım, artık benim için yeterli diyor ama o noktaya geldiğinde yetmediğini fark ediyor ve burada kontrolün verdiği hazzı hissetmeye başlıyor. Ancak kontrolün tutsağı oluyor bir yerden sonra ve şunu demeye başlar kendi kendine: ne kadar çok kontrol edersem o kadar güvende olurum. Ama hayat o kadar kontrol edemeyeceğimiz kadar değişkenler içeriyor ki finansal özgürlüğü ararken bile zihinsel olarak kaygımızın esiri olabiliriz. Bir diğer problemli nokta da finansal özgür olacağım diye çıktığın yolda hedefin kişiye stres olarak dönmesi. Yani hedef stres kaynağı olarak bulunuyor ve bu kişiye çok fazla stres yüklüyor. Sürekli yatırım fırsatları kovalayan, her düşüşte yaptığı yatırımlar düştüğünde panikleyen, kazandığında bile rahatlayamayan insanlar bulunuyor. Ve finansal özgürlük de şuna evriliyor, bir koşu bandına. Koşuyorsun koşuyorsun, terliyorsun, yoruluyorsun ama hiçbir şey değişmiyor. Çünkü zihin sürekli daha fazlasını istiyor. Beynimizde dopamin sistemi bozuluyor. Sürekli daha fazlası ve yetmiyor hiçbir zaman. Bir yerden sonra da şu düşünceye evriliyor düşüncelerimiz. Paranın paramızı çoğaltmak değil, paranın seni yönetmediği bir noktada kalabilmek. Yani finansal özgürlüğün ilk başta yaptığımız tanımı o kadar değişken içerebiliyor ki her durumda farklı tanımlar da yapabilir. Kimi insanlar yanlış yollara da girebilir. Yani bazıları için finansal özgürlük duygusal boşluğunu gizleyen bir maskedir. Kendisini değersiz hisseden birisi parayla değerli gözükmeye çalışabilir. Sevilmediğini hisseden birisi de başarılı gözükerek onay toplamaya çalışabilir. Ve burada da finansal özgürlük tam bir savunma mekanizması olarak karşımıza çıkıyor. Kendini iyi hissetmek için sürekli daha fazla kazanmak, daha fazlasını arzulamak. Ama şöyle bir şey de diyebiliriz. Hiçbir kazanç duygusal açlığımızı doyuramaz. Çünkü duygusal açlık zihinsel olarak karşımıza çıkıyor. Ekonomik değil. Hatta bir yatırım sözü vardır. Akşam kafanı rahat bir şekilde yastığa koyamıyorsan yatırdığın senin için yatırım olmaktan çıkıyor. Çünkü sana huzur vermesi gerekirken, seni rahatlatması gerekirken kafanı yastığa koyduğunda daha çok stres haline getiriyor seni. Ve bir süre sonra şunu düşünebiliriz. Gerçek finansal özgürlük zihinsel rahatlıkla da mümkün olabilir. Yani gerçek özgürlük neye sahip olduğunda değil de sahip olduklarına nasıl baktığınla da ilgili olabilir. Yani birisi 10 bin lirayla kendisini özgür hissedebilir, istediği her şeyi yapabileceğini, yaptığını düşünebilir. Kimisi için de 1 milyon TL kaygı halinde tutabilir o kişiyi. Şimdi psikolojide bulunan bir kavramı açıklayacağım. Kavramımız şöyle: beyin bir süre sonra kazandığı yeniliklere alışıyor. Örneğin yeni bir teknolojik alet aldın, 1-2 hafta mutlusun, sonrasında aynı. Ya da maaşına zam geldi, birkaç hafta, birkaç ay çok mutlusun ama sonra o sana normal geliyor. Yani ne kadar kazanırsan kazan, beyin o seviyeye alışıyor. Bu kavrama da hedonik adaptasyon deniyor. Yani finansal özgürlük dediğimiz şey de beklentilerimizle barışma sanatı olarak da adlandırabiliriz. Ve bu videoda o kadar fazla tanım yaptık ki bakalım başka tanımlar da gelecek mi? Videoda finansal özgürlüğün psikolojik açıdan birçok değerlendirmesini yaptık. Peki şöyle bir açıklama da yapsak nasıl olur? Psikolojik olarak finansal özgür nasıl oluruz? Parayla kurduğun duygusal bağı fark edebilirsin. Parayı ne için kullanıyorsun ve biriktiriyorsun? Kendini güvende hissetmek için mi? Bir şeylerden kaçış mekanizması olarak kullanmak için mi kullanıyorsun? Kendi değerine mi atfediyorsun? Bunu bir düşünmeni tavsiye ederim. Sonra kıyaslamayı bırakmamız gerekiyor. Başkasının kazandırdığı bizi ilgilendirmez. Senin hayatın, yolun, seçtiğin seçimler, yaşadığın zorluklar çok farklı. Onunkisi çok farklı.
Bu yüzden kendi hızınla kendini kıyaslayabilirsin. Şimdi söyleyeceğim madde şu anki birçok insana ters gelebilir. Ancak finansal özgür olabilmek için buradaki düşünce çok önemli. Yani büyük bir kısmını bu madde kaplıyor. Zamanla takas etme. Yani zamanını, kazandığın paranın karşılığında zamanını, sağlığını, ilişkilerini feda etme. Bu birçok kişi için şu an için imkansız olabilir. Ancak bu durumunda farkında olmamız gerekiyor. Beynin eksik olanı değil de sahip olduklarına odaklanmalı. Çünkü eksik olan birçok şey vardır ve olacak. Ama sahip olduklarına odaklandığında, şükretmeye başladığında ne kadar farklılıklar olduğunu hissedeceksin. Her şeyi kontrol edemeyeceğini kendine hatırlatmalısın. Yani belirsizlikle tanışmalısın. Tanışmayı geçtim, dost olmalısın. Çünkü birçok kontrol edemediğimiz nokta var. Yaşadığımız olaylar var. Zihnin buna alıştığında da gerçek huzuru keşfedebilirsin. Bu videoda finansal özgürlüğün az çok ne olduğundan bahsetmeye çalıştım ve finansal özgürlüğün psikolojik etkilerini, duygusal olarak bize neler kazandırabileceğini ve buna erişmeye çalışırken de neler kaybedebileceğimizi, unutabileceğimizi anlatmaya çalıştım. Umarım farkındalık yaratan bir video olmuştur senin için. Yani her şey bir hedef uğruna seni köleleştirmemeli. Belki biraz daha fazlası yerine huzura da yönelebilirsin. Eğer bu konular senin de ilgini çekiyorsa yorumlarda belirtebilirsin. Şu an benim için yapabileceğin en büyük destek videoyu beğenmek ve kanalıma abone olmak. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal.